Yeni bir G T A Online'dan daha herkese merhabalar diliyorum. Bugün iki tane yeni target'ımız var. O iki tane yeni target'ı yapacağız ama iki tane yeni target'ı yapmadan önce bugün Hyundai N Vision yetmiş dördü inceleyeceğiz. Yani gerçek adı Hyundai N Vision yetmiş dört olması lazım ama N Vision olduğundan eminim. Bugün N Vision'ı inceleyeceğiz. Bundan sonra sıra sıra gideceğiz. N Vision'dan sonra Pick-up'a geçeceğiz. Pick-up'tan sonra Corvette. En sonunda Bentley'e geçeceğiz. Dediğim gibi zaten iki üç tane daha yeni gelecek arabalar var. Onları da çekeceğiz. Şöyle uuu. İçerisi full yarış arabası. O ne lan? N O S mu var lan arkada? Yangın tüpü mü yoksa? Çalışma sesi mi var? Ben mi yanlış duydum? Şöyle bir sürelim. Bakalım klasik kaç mil yapacak? Evet, görmüyoruz mili. Çok güzel. Mili görmüyoruz ama. Au! Oha, yok artık. Ne diyorsun ya? Arabanın arkası göçtü göçtü. Şimdi bugün N Vision'ı inceleyeceğiz. N Vision'ı incelemeden önce standart sanırım diğer elektrikli arabalar gibi belli bir yerde tıkanıyor. Hatta şu an tıkandı. Şöyle bir daha girsem. Tamam. Ama şunu söyleyeyim. Arabanın damage'i yüksek. Ondan eminim. Modifiye ettikten sonra tüm kapıları açmayı planlıyorum. Hatta şimdi modifiyeciye gidelim. Bir şu N Vision'ı bir inceleyelim. Umarım motorunu upgrade ettikten sonra daha hızlı gider. Şu an da iyi gidiyor bu arada. Ama keşke mili görebilseydik. Mil direksiyonun altında kalıyor. Şöyle göstereyim. Mili göremiyoruz. O kötü olmuş. Bu arada araba güzele benziyor. Dur bakalım neler yapabiliyoruz. Bir ona bakalım ilk önce. Bolak'ın Envisage. Envisage. Çok garip bir adı var bu arada oyunda, onu bir söyleyeyim. Body trim derken ekleyelim bakalım. En sonunda değiştiririz. Bu ne? Olsun. Hemen seni vahşi yapmak istiyorum. Tamam. Motoru fullledik. Fenders. Fenders ne? Forged'da kalsın. Forged büyük ihtimalle şey, Mansory Edition gibi bir şey. Oo bak bu da güzel. Yanlara şöyle ekliyor. Şöyle bakalım o zaman neler değişiyor. Tamam. Bunu da Forged yapıyorum. Hood'a geldik. Bunları geç. Bir şey diyeyim mi? Ee, ihtimallikle bunu koyacağım. Hadi bunu Xenon yapalım ya. Şimdi geldik Livery'e. Bakalım Livery'de neler var. Güzele benziyorsun. Geç. Geç. Bu ne? Teach Balkan Stripes mı? Ha, arkaya ekliyor. Okey. Onun dışında siyah şeritlerimiz var. Bu şekilde şeritler var. Sade bir renkte mi tutsam? Çünkü livery'leri çok güzel değil gibi. Şu rengi bir alacağım. Ben renk demişim. Çok özür dilerim. Ama biz ne zamandır şey yapmıyoruz lan plaka. Diğerlerine de plaka yapmadık değil mi biz? Unuttuk. Şimdi respray metalik, şöyle bir tek tek renkleri gezeceğim. Jantlarını da beyaz yaptık mı bunun tadından yenmez. Oy. Ama üç yüz Z X'i zaten böyle yaptık. Olmaz. Olmaz. üç yüz Z X'i zaten öyle yaptım. Bak şu renk de güzel. Diamond Blue. Yakışmadı değil. Bak yakıştı. Diamond Blue da güzel. Bunun haricinde sarı güzel oldu lan. Çok yakıştı ama ya. Hiç düşünmeyeceğim, bunu koyacağım. Aşırı yakıştı çünkü. Hiç beklemediğim kadar yakıştı. Trim color black. Yok bakmayın. Roof. Roof'u da Mansory yapalım ya. Bu bildiğin Mansory. Ne diyorsun ya? Splitter koy. Spoiler.
Ebenin şeyi. Bu ne? Gerçek mi lan? Oha. Bu ciddi mi? Ciddi bu arada. Şak. Bu ne oğlum? <laughs> Bunu koyayım mı? Bunu koyarım bu arada da. Bu, bu ne? Lan bu standart. Okey. Aa bak bu da, oo bu da güzel. Bu da güzel. Bak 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 bu da güzel. Bu da güzel. Ma- Mustang G T D'nin spoilerı gibi olmuş. Sonracıma bir de bu var. üç yüz Z X'e zaten bundan yaptık. Buna gerek yok. Buna ben bunu koyacağım. Kendi rengiyle var mı? Beyaz mı dursun siyah mı? Bence siyah yapalım bunu. Suspension. Fulle. Wheels. Wheels'e geldik. Ben bir Wheels'ı bir seçeyim. Aynen şundan. Frost White'ı da yapıştırdık. Tires, Tire Design. Yeşil mi beyaz mı? Bence beyaz. Patlamayan lastiği koyalım, unutuyoruz. Onun dışında bir şey kalmadı. Camlar limo. Araba bitti. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yeni görevlere de bu arabayla gideriz. Şimdi hızlanmasına bakacağım. Ondan önce. O ses senden mi geldi? Oo. Bak kapanış sesine bak. Nos verir gibi kapatıyor. Şimdi tüm kapıları bir açalım. Şimdi tüm her yerini açtık. Şöyle bir bakalım. Elektrikli motorumuz burada mı? Aynen öyle. Elekt- elektrikli motorumuz burada. İçine şöyle bir bakalım. Şu güzel. Şuradaki şey değil mi ya? Drift el freni değil mi? Araba zaten yarış arabası, onu biliyoruz. Arkadakiler bunlar ne bilen var mı? Oksijen ne bu? Arabayı bilmediğim için, yani Hyundai N Vision'ın olayını bilmediğim için arkadakiler aşırı garip geldi. Spoiler yakıştı bak. Buna bu spoiler yakıştı. Kapıyı niye açıyorsun birader? Bir şey konuşuyorum burada. Baktığın zaman gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Elektrikli araba sevmiyorum dediğim gibi ama gayet güzel. Şimdi tüm kapıları da kapattığımıza göre senin şöyle bir hızlanışına bakalım. Mili yine göremiyoruz değil mi? Mili görebilseydik iyiymiş ya. Bak mili göremiyoruz. O kötü olmuş. Ufak dıştan görüntüyü vereyim. Araba hızlanmış. Daha atik. O belli. Bakayım. Bir tık daha hızlanmış. Ama ötekinden sadece bir buçuk iki tık daha hızlanmış diye düşünüyorum. Çok hızlanmamış. Ötekinden yani stok halinden bir buçuk iki kat daha hızlı sadece. Onun dışında gayet normal. O zaman hazır bu rotaya girmişken hop şöyle de bir geçelim. Arabanın handling'i fena bu arada. Onu söylemeden geçmeyeyim. Şimdi ön kapıdan sen beni sokarsan tekrardan. Çünkü iki tane yeni target'ımız var. O iki yeni target'ı yapalım. Oğlum araba çok güzel ya. Şey sevmiyorum bak dediğim gibi. Yine sen beni ön kapıdan almıyorsun. Ben. Geçer misiniz? Ben yine arka kapıdan giriş yapacağım o zaman. <laughs> Oğlum araba her seferinde diye ses veriyor ya. Aşırı değişik bir araba olmuş ya. İki tane yeni target'ımız var dediğim gibi. Bir tanesi gözüme çarptı. O en pahalısıydı. Bakalım onu bir alalım. Ne yapıyorsun lan Big Mac menü? Leroy O'Neill diye bir adamımız var. Angel Kenny diye birisi gelmiş. Oğlum bu Angel Kenny şey miydi? Bizim yanlışlıkla motoclub'da vurduğumuz kadın mıydı? Leroy O'Neill'i alıyorum. Leroy O'Neill'i aldık. O'Neill. Okay, confirm settings play kardeşim. Evet, tek başıma gireceğim. Var mı bir sorun mu arz ediyorum? Most Wanted O'Neill. Bu sefer sana konuştuğun için kızmayacağım. Ee, target şeyini verir misin bana? Güzel. Abandoned Motel. Hadi gidelim. Yalnız bir şey diyeceğim. Araba cidden spor süper oldu ya.
Ama öyle önüme kır. Tamam mı? Ablacım sen de bir sus. Ablacım bir sus, bir şey konuşuyorum burada. Teşekkür ederim. Bir daha en azından insanların önüne sinyalsiz kırmamayı öğrenirsin. Ben bakayım sana, neysin sen? Kadın değilsin değil mi? Ona göre ırkçılık yapacağım. Yok. Yani erkek olup nasıl bu kadar gerizekalı olabiliyorsun anlamış değilim. Bir daha sinyalsiz insanların önüne kırmazsın ki zaten kıramazsın çünkü öldün. Hmm, burada bir fightlaşma döner mi? Etrafından bir tur atalım. İçerilerde mi ya? Ortalarda olmaz herhalde yani. Arabayı da düzgün bir pozisyona koyayım, ben bunu öyle arayayım. Tamam sen şöyle sen bir şurada dur. Şunlar da bir yerdedir o. A P pistolü alayım ben. Aha. Tek attım deme patlarım. Anan. Geldi Barzo. E bunlar beni aldı götürdü şimdi. Organlarımı alacaklar. Ne yapacağız? Find way out to basement. Ne yaptınız oğlum siz bana? Abo, her şeyimi aldılar. Bu ne oğlum? R D R mi oynuyoruz ya? Niye her şeyimi aldınız ya? God damn Dutch. Ulan kendimi bir anda Days Gone'da gibi hissettim. Days Gone'da da vardı böyle bir şey. Çırılçıplak. Aa tamam, burayı işaretlemiş. Okey. Benim dövmeler şek... Anan. Benim dövmeler çekilmiş de ben de niye kalpli don var hocam? Tamam oğlum, vibratör gibi titreme lan. Bir şey yapmam gerekiyor mu? Ama gibi. Bir daha çarpıldı. Tamam tamam. Tamam, vibratör gibi titreme bir dur. Ee, burada bir şeye bakacağız. Ee, beynini kullan Chico. Beynini kullan Chico. Şuradaki sopayı alamıyor muyum ya? Alsam aldım. Hmm, zeki zeki zeki. Sok şimdi o çubuğu buraya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. E bu sesten kimse rahatsız olmuyor mu? O'Neil gel bakayım sen buraya koç. Böyle C T R L'e basarak gidiyorum. Telefonumuzu aldık. Allahu ek. Aha, boşluğa salladım. Hoppa. Hayır. Hiçbir şey yapamazsın. Silahım var mı? Yok. Ah! Dur. Dur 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 dur. Hı, ne? Gel gel gel. Gel kodumun dayısı. Sen de gel. Ah! Vurma. Vurma. Vur şuna. Vur şuna artık. Vur şuna. Oraya değil oğlum, dur. Aa, cam basabildim, tamam. <laughs> Neredesin sen? Üstüne koşayım ben senin ben. Aha geliyor. Gel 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 gel. Hoppa. Yap şöyle yere sen bakayım bir. Silahlarımı gösterdi de. Ha, tamam, kıyafetleri bulduk. Tamam. Ee, şimdi sıra silahlarda. Aa, micro S M G varmış burada zaten. Dur. Micro S M G. Şunları halledeyim o zaman ben. Neredesiniz? Sadece micro S M G'm var. Çok kötü. Ah yedim. Hemen armor yenile. Anahtar varmış burada. Anahtar alır mısın? Ee, anahtarı aldık. Pompalı buldum yanlışlıkla. Bir daha bir armor basabilir misin? O olanı bana nereden sıktı? Birini aldık. Oğlum tam nereden sıkıyorsun ya? Ayıp değil mi? Hop. Şöyle kafadan kafadan alayım ben bunları. Çıksana. Çıkar kafanı. O ne lan? Araba havada gidiyor. Orayı halletmeden önce mermi varmış bak şurada bir yerde. Bir kapıyı açtım, bu bana dalıyor ama.
Sen bir yat, sen bir yatacaksın, sen bir yatacaksın, sen bir yatacaksın. Sen kimsin lan? Git buradan, uzaklaş. Nereden sıkıyorsun oğlum? Görmüyorum ki herifi ben ya. İbneye bak, çalının arkasından sıkarsan tabii göremem ben seni. Allah'ım ya Rabbim, nereden sıkıyorsunuz ya? Kafayı yiyeceğim ya. elli mermim kaldı. Pompalım var. Yakın fight atabilirim. Sen elini denk getirirsem çok güzel olacak. Elini gösterir misin bana? Gel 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 gel. Ulan var ya, neredeyse silahsız mermisiz fight attık ya, şaka gibi. Silahsız mermisiz fight attık ya. Armor falan hepsi bitti var ya. Tamam, seni de getirdik. Sen de bir içeri gir kardeşim. Ablacığım susar mısın lütfen? O neyle aldık. O neyle kurtardık. O neyle şimdi birazdan birazdan geç bakayım içeri sen. Kal öyle şimdi. Tamam, o neyl'i aldık. Angel Kenny, seni hiç hatırlamıyorum. Neyse, sıkıntı yok. O neyl'i aldım mı? Aldım. Beni orası ilgilendiriyor sadece. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Bir kaosun içinden daha çıkmayı başardık. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle pick-up videosu olacak. Yeni bir target gelirse yeni target'ı çekeriz. Yeni target gelmezse arabayı modifiye eder, çeker gideriz. Ben kaçıyorum. Görüşmek üzere.